Ürünü insan olan Türkiye'nin ve dünyanın tek festivali Uluslararası Mengen Aşçılık Festivali'ne hoş geldiniz. Sekizinci sanat olarak kabul edilen aşçılık mesleği günümüzde çalışma standartlarının değişmesinden dolayı dışarıda yeme alışkanlığının artması ile insanların en temel ihtiyacı olan sağlıklı beslenmeyi sağlayarak önemini daha da artırmıştır. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik gibi dört önemli bilimi kapsayan ender mesleklerden biridir aşçılık. Akademik bir meslek olduğu için üniversiteler mesleğimizle ilgili bölümler açmakta, gastronomi bölümleri, tıp fakülteleri ve hukuk fakültelerinin puanlarıyla yarışmaktadır. Aşçılık tüm dünyada itibar sahibi iken kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan aşçılar maalesef vasıfsız, sıradan, herkesin yapacağı bir iş olarak görülmekte. Eğitimi, bilgisi, tecrübesi yok sayılarak idarecinin iki kelamiyle çaycı, temizlikçi, bulunduğu yardımcı hizmetler sınıfının tüm görevlerini yapan biri olarak kabul etmektedir. Bir meslek erbabı bir sanatçı için ne kadar acı bir durum. Elektrikçi, tesisatçı, şoför, bilgisayar işletmeni, matbaacı, ayakkabı tamircisi meslek olarak görülüyor. Ama ömrümüz, ömrümüzü verdiğimiz mesleğimiz özlük haklarını almak, almamakta ve dolayısıyla hak ettiği itibarı sarsılmaktadır. Bu nedenle mesleğimize gereken itibar verilene kadar tepkimizi göstermek adına siyah üniforma giymeye karar verdik ve mesleğe saygı anıtına siyah çelengimizi bıraktık. Al, almış olduğumuz diplomaların, vermiş olduğumuz emeklerin karşılığını istiyoruz. Acıkınca değil, her zaman hatırlanmak istiyoruz.
Çekiyorum bir daha. Burası içeri doğru girsene.
Kamu Aşçılar Derneği benim derneğim sayılır. O yüzden benim projemin içerisinde yer alacak.